Herkese merhabalar. Uzemsoft Uzaktan Eğitim Platformu bir eğitim yönetim sistemidir. Kurumlar sınıflarını, öğretmenlerini ve öğrencilerini bu sistem üzerinden yönetebilmektedirler. Öğretmen ve öğrenciler Uzemsoft üzerinden eşsiz bir sanal sınıf deneyimi yaşayabilmektedir. Uzemsoft'un temel özelliği tamamen Türkçe bir yazılım olmasıdır. Ve ayrıca Uzemsoft'un yazılımları tamamen Türkiye lokasyonlu sunucular üzerinden barındırılmaktadır. Hiçbir verimiz yurt dışına gönderilmemektedir. Kurumun, öğretmenin ve öğrencinin bilgileri yurt içinde kalmaktadır. Bunun sağladığı fayda ise veri güvenliğidir. Ayrıca kurumun web sitesine tam entegrasyon yapılarak sistem kuruma özelleştirilir. Öğretmen ve öğrenciler sanal sınıf eğitimlerine başlayabilmek için kurumun kendi web sitesinden kurumun vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreyle giriş yaparlar. WhatsApp üzerinden link paylaşmak, farklı programlar indirmek gibi hiçbir yönteme bu sistem üzerinde gerek yoktur. Böylelikle sistem bilgisayar, tablet ve cep telefonları üzerinden hiçbir programa ihtiyaç duymadan çalışabilmektedir. Bununla birlikte Uzemsoft'ta öğrenci, öğretmen, sınıf ve canlı sınıf ekleme sınırı yoktur. Ayrıca canlı sınıf derslerini yaparken bir kırk dakika zorunluluğu Uzemsoft için geçerli değildir. Uzemsoft'ta bir ders bir saatte olabilir, iki saatte olabilir veya daha da uzun olabilmektedir. Uzemsoft'ta öğretmen ve öğrenciler sisteme giriş yaptıklarında görüntülü, yazılı ve sesli olarak iletişim kurabilirler. Öğretmen orta sahnede bulunan alanda P D F, Word, Excel ya da resim dosyaları gibi materyalleri bu alanda paylaşıp üzerinde karalamalar yaparak ders anlatabilmektedirler. Ayrıca aynı alanda video paylaşabilir ve ders esnasında öğrencilerle anlık soru cevap yapabilmektedir. Bunların yanı sıra kendi bilgisayarın ekranını paylaşarak akıllı tahta uygulamaları gibi farklı programlar üzerinden de konu anlatımı yapabilmektedirler. Şimdi yapmanız gereken şey öğretmenlerinizi, sınıflarınızı ve öğrencilerinizi sisteme ekleyerek canlı sınıf eğitimlerine başlayabilirsiniz. Bizlere uzemsoft nokta com nokta tr üzerinden de ulaşabilirsiniz. Uzemsoft olarak iyi dersler ve sağlıklı günler dileriz.